Ben İtalya. Ben Mussolini. Bismillah. Faşizmi ilan ediyorum ve İtalya faşist olmalıdır. Hey Etiyopya. Teslim ol. Hayır. Bu kadar. Arnavutluk teslim ol. Bu kadar. Artık daha büyüğüm. Ben Weimar Cumhuriyeti. Ben de artık faşistim ve Adolf Hitler beni yönetiyor. Ve Versay Anlaşması benim için bir hiç. Lan Versay Anlaşması'nı niye yırtıyorsun? Yırtarım. Avusturya. Bana katıl. Çekya sen de bana katıl. Daha fazla toprak istiyorum lan. Hayır. Sen artık benim vasalımsın. Hey Polonya. Eğer Polonya'ya savaş açarsan sana savaş açarım. Tamam iyi. Sovyetler. Gel beraber Polonya'ya saldıralım. Bana uyar. Hey Polonya. Güzel işte adamım. Şimdi sana savaş açmadık mı? Ne o yani, Sovyetlerle beraber olup Polonya'ya saldırdın diye sana savaş açmayacağız mı sanıyordun? Hayır. Şşt, kanka Norveç elden ele. Tamam Almanya al. Bu ne? Bu bir demir. Teşekkür ederim. Daha fazla versene. Tamam al. Bu demir artık benim. Almanya'ya demir göndermenizi yasaklıyorum. Bunu sen istedin. Çuh, çuh, çuh. Ben Chamberlain'im ve istifa ediyorum lan. Gidiyorum ben. Ben Churchill. Şimdi Fransa. Sen bitmedin mi? Asker koyun lan. Asker koyunca duracağım mı sanıyorsunuz? Hollanda, Belçika ve Lüksemburg'u çabuk ele geçirin. Peki burayı niye boş bıraktınız? Ardanes denilen bu bölgeyi niye boş bıraktınız? Şimdi nane yemediniz mi siz? Kaçmış olabilirsiniz ama sizi yeneceğim. Ben de katılıyorum savaşa beyler. Aferin İtalya. Vichy Fransa'sı, sen benim vasalımsın. Ulan benim Almanya bir sürü bir yere girdi. Norveç, Danimarka, Fransa her yere aldı. Ben de biraz bir yerlere almalıyım. Somaliland seni aldım. Mısır'ı da istiyorum. Başaramadım. Yunanistan. Abart. Almanya, Yunanistan benden biraz toprak aldı ve biraz daha böyle giderse tüm Arnavutluğu alacak. Balkan devletleri. Ya bizde olun ya da hepinizi öldüreyim.
Tamam. Hayır. Yugoslavya'ya savaş açın hepiniz. Çuh, çuh. Aferin. Şimdi Yunanistan'a girebiliriz. Güzel. Kardeş. Ben Sovyetlerim şimdi. Sovyetler olarak Nazi Almanyası çok büyüdü. Faşist İtalya da büyüdü. Benim birazcık toprak almam. Finlandiya toprak ver. Hayır. Üf, iyi. Şu kadarcık toprak alabildim. İyi. O toprak da iyi. Baltık devletleri benimle oluyorsunuz. Tamam. Hey Sovyetler. Moskova'ya kadar geldim. İnşallah kış gelir de kurtulurum. Jingle bells jingle. Petrol. Güzel petrol aldık. Şimdi. Lan durun, dalmayın. Dalmayın. Yenileceğiz. Hey, ben Amerika. Ben de İngiltere. Ben İtalya'nın güneyinden Napoli'den saldırıyorum. Ben Normandiya çıkarmasını attım, haberin olsun. Ya hayır. Hayır. Yardım. Baltık devletlerini, Balkan devletlerini falan da aldılar. Yardım edin. Soğuk savaş. Çok yakında. Arkadaşlar umarım İkinci Dünya Savaşı videomu beğenmişsinizdir. Soğuk Savaş videosu gelebilir ya da Birinci Dünya Savaşı veya Kurtuluş Savaşı videosu gelebilir. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.